Taraftan, bir taraftan demokrasiye sahip çıkacağız. Bu hafta içinde inşallah iç güvenlik paketiyle huzurumuzu, sükunetimizi teminat altına alacağız. Şimdi niye iç güvenlik reform paketini getiriyorsunuz diyorlar. Aziz Giresunlular, siz altı yedi Ekim olaylarını televizyondan seyrettiniz değil mi? Yanan şehirleri gördünüz değil mi? Orada üçüncü, dördüncü kattan atılan gencecik çocukların acı bir şekilde katledilişine şahit oldunuz değil mi? Peki biz buna sessiz kalabilir miyiz? O zaman altı yedi Ekim olayları dolayısıyla hükümeti tedbiri almamakla suçlayan Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi liderleri şimdi iç güvenlik reformuna karşı çıkıyorlar. Toplantı ve gösteri yürüyüşünü kurallara uygun şekilde yapacak olana hiçbir şekilde kimse engel olmaz, kimse onları durdurmaz. Ama biz toplantı ve gösteri yürüyüşü yapacağım iddiasıyla hiçbir izin almadan elinde molotof kokteyliyle vatandaşlarımıza saldırmak üzere gelen herkesi bundan sonra durdurmaya kararlıyız. Gencecik kızlarımızı yakan o molotof kokteyllerinin meydanlara gelmesine izin vermeyeceğiz. Molotof Kemal ne derse desin bu söz konusu olmayacak. Maske takmakta ne var diyor Kılıçdaroğlu, maske takmak. Bugün orada da söyledim. Hiçbir zaman kendini gizlememiş olan Karadeniz'in yiğitleri, Giresun'un yiğitleri bak hep burada. Bacılarımızla, kardeşlerimizle. Bir tekinizde maske var mı? Kimliğinizi gizleme ihtiyacı hissediyor musunuz? Herhangi bir gizli gündeminiz var mı? Yüzünüz açık, alnınız ak, partiniz ak. Onlarsa yüzlerini kapamaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü gizli bir gündemleri var. Yüzlerini kapayarak, ellerinde bazen kaleşnik alarak etrafa saldıracaklar. Kimlik tespitini imkansız kılacaklar. Sözü olana söz hakkı vardır. Düşüncesi olan çıksın söylesin. Fikri olan hiçbir sınırlamaya maruz kalmadan düşüncesini ifade etsin. Ama eline silah, eline taş, eline bilye sapan ve bilye, eline molotof kokteyli alıp yüzünü maske takan fikirle değil şiddetle geliyor demektir. Şiddetle gelene bu ülkeyi teslim etmeyiz. Etmeyiz. Bir hafta erteledik iç güvenlik paketini. Ta ki muhalefet partilerinin bir teklifi varsa ona bakalım diye. Şu ana kadar olumlu tek bir tepki gelmedi. Hala eleştiriyorlar. Diyorlar ki polise olağanüstü yetki tanınıyor. İşte buradan soruyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Bahçeli, Sayın Demirtaş, hiç Avrupa Birliği yasalarını tetkik ettiniz mi?
Teklifte getirdiğimiz teklifte yirmi dört saat şiddet uygulanması halinde yirmi dört saat polise, yirmi dört saatte savcıya yetki tanıyoruz. Bu Avrupa'daki en minimum yetkidir. Sadece Fransa'da aynı yetki var. Diğer ülkelerde polise otuz altı saat, kırk sekiz saat, özel durumlarda daha da uzun süreli gözaltı yetkisi veriyor. Buna niye ihtiyaç hissediyoruz? Aziz Giresunlar, buna ihtiyaç hissetmemiz sebebi şu. Orada şiddetle Molotov kokteylle saldıran birini polis gözaltına aldığında, savcılığa sevk ettiğinde anında bir kapıdan girip diğer kapıdan çıkabiliyor. Ve toplumsal huzursuzluğu körükleyebiliyor. Şimdi biz Avrupa Birliği standartlarında, dünyanın evrensel standartlarında gösteri hakkını, toplantı yapma hakkını koruyacağız. Aynı standartlarda da güvenlik düzenlemeleri getireceğiz. Farklı kanaati olan varsa hodri meydan getirsin konuşalım. Peki neye karşı çıkılıyorlar? Bu yasada bonzai ki uyuşturucularımızı elhamdülillah ak gençliğin içine giremez bu uyuşturucu, ondan eminim. Ondan eminim. Ak gençlik, her birinizi uyuşturucuya karşı mücadele fedaisi ilan ediyorum. Nerede uyuşturucu gibi illet varsa biz de ak gençlik uyuşturucuya karşı mücadele öncülüğü alacak. Bu yasayla birçok anayı ki bir kısmı bizzat bana da gelerek gözyaşı döktüler. Bonzai üzerinden gençlerimizi zehirleyenlere karşı diyoruz ki bonzai de aynen eroin gibi bir uyuşturucudur ve o muameleyi görecek. Bundan niye rahatsız oluyorsunuz? Buna karşı neden tutum alıyorsunuz? Ey Kılıçdaroğlu, ey Bahçeli! Siz ne yaparsa yapın, yapar, yapar, yaparsanız yapın, biz uyuşturucuya karşı da mücadele edeceğiz. Bu pakette milletimizin zararına özgürlüğü kısıtlayıcı tek bir fıkra yoktur. Tek bir cümle yoktur. Ama bunların niyeti Türkiye'nin huzuru değil. Bunların niyeti Türkiye'de seçim öncesinde bir kaos çıkarmak.